Bayan Purvi, tek başınıza ne yapıyorsunuz?
Efendim, bugün bayram öyle değil mi?
Yani
Her yerde tören yapılıyor. Yani bugün resmi tatil.
bu törenler tüm gün boyunca mı sürüyor Bayan Purvi? Purvi, iş her şey demektir. Veya sizin evde de tören var değil mi?
Evet, öyle ama buraya çağırdığınız için katılamıyorum ben.
Aa, etkileyici. Dinle bak. Ne sandın? Böyle çalıştığında beni etkileyeceğini mi? Hayır. Neyse, geçenki mali sözleşmeyi hazırlaman gerekiyor.
Ama siz benden müşteriye sunumu yapmamı istemiştiniz ve ben de...
Ricaydı. Rica ile emir arasında bir fark var. Öyle değil mi? Aklını kullan ve söylediğimi yap.
Seni suratsız. Şuraya bak, kendi de ne yapacağını bilmez durumda.
Affedersin? Ne dedin sen? Çalış hadi.
Tanrım, lütfen bu adama birazcık insanlık ver. Herkes açısından iyi olur. Alo?
Bayan Purvi, odama gelin.
Tamam. İşte, ofis boş ama buradan arıyor. Saçma sapan şeyler. Buyurun.
Dinle Bayan Purvi. Al. Şah şirketi. Onları ikna etmeye çalıştım. Ama cevap yoktu. Ama bugün çağırdılar. Toplantı için yani. Evet, hemen gitmemiz gerekiyor. Hadi. Gidelim.
Hayır desem duracak sanki. Hadi hemen git gel. Törene yetişmeliyim.
Çok değiştin Archana. Öyle ki orucu bile unuttun. Neyse. Beni kocan olarak görmüyorsun ki oruç tutasın. Neden düşünüyorum ki?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.